Hürmetçi Sazlığı'nın beklenen misafirleri geldi.
Yılan o ya.
Avrupa, Asya ve Afrika kuş göçü yolu üzerinde bulunan ve bünyesinde bulundurduğu geniş sulak alanla yalı çapkını, serçe ve saksağan gibi birçok kuş türünü barındıran Hürmetçi Sazlığı, Kuzey Afrika'dan gelen birçok leyleğe de ev sahipliği yapıyor. Her yıl olduğu gibi bu yılda Hürmetçi Sazlığı'nda mola veren leylekler daha önceden yaptıkları yuvalarında görüntülendi. Hürmetçi Sazlığı'nın sulak alanında beslenen leylekler mola sürelerinde yuvalarının onarımı ve yavrularıyla ilgileniyor. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan da tarım ve hayvancılık bölgesi olan Hürmetçi'nin doğal güzelliklerini keşfetmek için fotoğraf sanatçıları ve vatandaşları bölgeye davet etti. Özdoğan, tarım alanının dışında gerek yılkı atları, gerekse çeşitli kuşlara ev sahipliği yapan Hürmetçi Sazlığı'nın görülmeye değer bir yer olduğunu, bu bölgede yapılan çalışmalarla ilginin daha da arttığını kaydetti.